Ne güzel bir gün ya. Ay. Burada da sarhoş gibi dinleniyormuşum. En son kahramanlıklarla uğraşırken tabii. Ah, kedicik de hala yok. Bir elimi yüzümü mü yıkasam? Ha, tuvalet şuradaydı. Ah, yıkayayım yıkayayım. Oh, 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 tamam. Ah. Ay çok çok da uykum varmış ya. Kahramanlıklarla uğraşırken böyle olmuşum tabii. Ah, çantam nerede? Saat sekizi on altı geçiyor. Ha, doğru ya, sekiz kırkta dersim başlıyordu. Nerede çantam? Erken gitmeye çalışırım. Gitmeden bir yemek falan da yiyeyim yani. Cebimde bir şeyler olacak. Hmm, neredeydi? Evet. Hamburgerim vardı. Hmm. Hmm. Sonra sütüm vardı bir tane. Ah, tamam. Yemeğimi yedim. Elimi yüzümü de yıkayayım. Tekrardan tamam. Ay, çantam neredeydi? Hazırlanmam lazım. Neredeydi? Kıvavim nerede hatta? Neredesin? Orion neredesin? Orion! Neredesin? Yok, yine saklanmıştır. Öfke krizi geçiriyor olabilir. Öfke krizi demeyeyim de neyse. Hız krizi işte. Ah, çantamı da giyeyim. Okula giderim. Oh, çantamı sonunda giydim. Gideyim hemen. Ah, yine de dünyayı değiştirdiler ya. Şu başkanın yüzünden hepsi. Her şeyi değiştirdi burada. Hmm, dilek ağacım da duruyor. Ay, dilek ağacı diyorum. Hemen hesaplarımı toplayayım. Tamam. Hasat ettim. Şimdi hmm, nerede acaba? Şehire gitmem lazım. Telefonumdan ışınlanamıyorum çünkü kıyafete ihtiyacım var. Neyse koşarak giderim. Yeni kaykayım da olsun istiyorum. Bisiklet falan. Bunları küçükken babam almıştı bana. Babam şu an buralarda oturmuyor. Tamam. Onlar diğer dünyanın olduğu yer. Hmm, okul şuradaydı evet. Ay canına sandık Şimdi yeni kostümler. Vay be. Kıyafet mağazasına birazdan giderim. Hmm. Ay. Hı. Öğrenci kıyafeti acaba şu mu? Evet. Dolabım dolabım. Dolabım şu muydu yoksa? Hangisiydi? Birisi boş olandı. Yok bu değildi, bu değildi. Hangisiydi be? Şu muydu? Ha evet buydu. Kitap alayım. Hmm. Öğretmenim. Şey arkadaşlar ne zaman gelir? Ben çok erken gelmişim. Birazdan gelirler, tamam. Sen kitabını oku. Türkçeden ödevim vardı, burada yap. Tamam. Şimdi şunları bir saat sonra. Dur. Aa, zil çaldı. Tamam. Görüşürüz. Öğretmenim. Görüşürüz. Hmm. Bir dakika. Sen ne satıyordun? Bana bir daha söyler misin? Ben mi? Hmm. Enerji dedektörü mü? Hmm. Vay canına. Şuradan gitmeden de bir hamburger alayım. Zaten hamburgerin parasını vermiştim birkaç teneffüs önce. Hmm, hemen gideyim. Okul bitti zaten. Hmm. Hmm. Şimdi acaba sonraki yapılanlardan ne oldu? Ve bu ev de ne ya? Bu ev burada yoktu. Çok, çok saçma bir şey. Yeni bir şey var sanki. Eve gitmem gerekiyor. Ha, orada bir şey yazıyordu. O kim ya? Kayıp. Kim kayıp ki? Acaba fotoğrafta göstereyim. Bu mu kayıp? Ede. Bu hikayelerde anlatılan çocuk. Ben bunu efsane sanıyordum. Ve gerçek miymiş? Vay be, inanamıyorum ya. Kahramanlar demiş karşısında. Yapıyormuş. İnşallah olur.
Biraz sinsice gitsem biri beni takip etmez inşallah. Ama o kızı görmek istemiyorum. Dönüşsem iyi olur. Orion nerede? Neyse. Orion dönüşünü deneyeceğim. Orion hızlan deyince yani gelir. Orion hızlan. Heh, tamam. Tam oldu. Şimdi hemen gideyim. Hmm. Oo, vay canına. Vay canına. Hayır ben hmm. Evinde bir ihbarda bulunmalıyım. Evine hızlıca gitmem gerekiyor. Evinde bir şey bulabilirim belki. Bir kanıt gibi. İyi birine benziyor. Hmm. Vay be, vay canına. Burası neresi? Çok güzelmiş ya. D X X'te doğum günü. Bunları kim koydu? Bir tarih var. Var. Burada ne var? Bir dakika ya. Zombi demişken. Acaba dur. Kediciğimi burada mı acaba büyütüp zombi yaptılar? Zehirle dolu bir yer. Yoksa o mu yaptı? Çok tuhaf. Burada bir zombi makinesi var. Bunu ihbar altına almalıyım. Hem de hemen. Neyse. Başka bir şey var mıdır acaba? Hmm. Herkes de bu evi çok merak etmiş. Acaba şurada ne var? Vay be. Müzik çalan şey. Çok zengin birine benziyor. Vay be. Oo, yukarıda parkur bile var. Acaba kanıtları gösteren bir şey var mıdır? Yukarı diyor. Yukarıda ne var acaba? Lama gibi bir şey sanki ama. Hı, neyse. Acaba nerede olabilir? Bu da ne ya? Zıplıyorsun. Bunlar da ne be? Çok değişik şeyler.
İhbar altına aldım, tamam. Aramalıyım hemen. yüz on, yüz elli beşi aramalıyım. Hmm. yüz elli beş. Evet. Evet efendim. İhbar altına alınmalı. Zombi yapan o, o olabilir. Hemen geliyoruz, tamam. Hmm. Başkan onları gönderir. Başkanlık konseyini kazanmam lazım. Kazanamazsam o başkan dünyamızı mahvedecek. Yani P K X evrenimizi. Şimdi nerede olabilir? Nerede o çocuk? Çocuk nerede olabilir? Aramaya çıkmalıyım. Yok, burada da yok. Nerede acaba? Şuradaki kitaplar ne işe yarıyor acaba? Yüzdesel mi? Şuradan başlayayım. Tamam. Havuç ev. Asla dünyasında, hayır rüyasında öyle bir şey yok. İşte zombi şeyi orada. Zombi şeyi. Oradaydı, gördüm. Bu da kim be? Kardeşi gibi birisi. Hmm. Ne? Bir dakika, şarj mı bitmiş? Buldum sanırım. Aranıyor diyorlar. Herkes onu kaybetmiş. Vay canına. Devam edelim. Oo, merhaba. Böyle bir şey görmedim ya. Peki bu, bu olaylar ne zaman olmuş ki? Tabii ya, otoyolun orada. Robotumuz geldi mi? Ne oluyor be? Haberlere bak. Bu da kim? Sanki başkanın gözlüğüne çok benziyor. Kedi. Kediciğimin şey o zaman o muydu? İnanamıyorum. Değişik bir şey. Bunu araştırmam gerekiyor. Hem de hemen.